Hepinize selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde eğer canınız sıkılıyorsa veya karantina günlerindeyseniz zaman geçirebileceğiniz beş farklı birbirinden güzel, birbirinden işe yarayan ve internet siteleri göstereceğim. Hadi gelin isterseniz videoya geçmeden önce hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı da unutmayın çünkü yorumlarınız benim için çok değerli, okuyorum hepsini. Hadi gelin isterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk internet sitemiz Drive and Listen. Burası şöyle bir şey arkadaşlar. Buradan mesela bir şehir seçiyorsunuz veya bir ülke seçiyorsunuz. Miami diyelim mesela, Amerika'da. Sonra buradan da gördüğünüz gibi Key Love Radio diyor. Şarkısı çalıyor. Evet. Bu aracın kamerasında, yani eğer arabanın bir kamerası varsa oraya bağlanıyor ve size oradan görüntü aktarıyor. Mesela şu an bir kırmızı ışıktayız. İstanbul'a gidelim veya Ankara'dan bir başlayalım. Bakalım Ankara'da nereye denk geleceğiz. Ee, şöyle radyoyu kapatalım. Hemen telif yemeyelim. Gördüğünüz üzere Ankara'dayız. Hemen on dokuz Mayıs Atatürk sol tarafta gördük. Evet. <laughs> Adam bir şey yap, gezenti diyor. Evet. Neyse. Barcelona, İspanya'ya gidelim mesela. Hemen şöyle neler varmış. Şu an Barcelona'da geceymiş arkadaşlar. Ve görüntü gördüğünüz üzere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz acaba? Evet. Sağa döndük. Çok güzel arkadaşlar ya. Yani yurt dışı Delhi diyelim. Bakalım ne olacak. Burada aracın hızını ve şunu kapatalım. Aracın hızını ve şeyini de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu da sizin internet hızınıza bağlı olarak değişiyor zaten. Otomatik. New York City diyelim hemen. Çok fazla uzatmayacağım zaten bu siteyi. Gördüğünüz üzere hemen yan tarafta benzinlik var, Conoco. Adam çarpacak lan. Lan. Ha, motormuş. Ben de araba zannettim. Hemen bir de İstanbul'a gidelim. Şöyle İstanbul diyelim. Belki Boğaz'a denk geliriz. Boğaz'da görürsek gerçekten güzel olur. Hayır, göremedik. Hemen şuradan kapatalım radyoyu. Evet, gördüğünüz üzere büyük ihtimalle yok, çıkmadı. Neyse, bu sitemiz böyle arkadaşlar. Gidip gerçekten eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Hadi isterseniz bir diğer sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer sitemiz GeoGuessr. Şöyle hemen göstereyim. Burası arkadaşlar size bir yer atıyor otomatikman ve orayı tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Şuradan Original Experience Classic diyorum. Ee, sonra buradan Explorer Mod diyorum. Evet, Start Collecting Medals dedim. Ne yapıyoruz şimdi? Bir yer mi seçiyoruz? Türkiye diyelim. Play dedim. Ee, hemen şöyle giriş yapmamız lazımmış. Hemen giriş yapalım. Şuradan Create an Account. Login desek. Allah Allah. Nasıl bir şey anlamadım. Already have an account.
Büyük ihtimalle bir yerde çıkıyor ama ben göremiyorum. Neyse şöyle diyelim be. Klasik. Hemen ee, ne diyelim? İlla hesap açmamız lazım. Neyse ben hemen bir hesabımı açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesabımı açtım. Şimdi hemen buradan Explorer Mode diyorum. Şuradan hemen Türkiye diyorum. Ve Türkiye dedik, pardon, Ukrayna'yı seçmişiz. Ukrayna değil canım. Ukrayna'yı nereden bileceğiz biz? Şöyle hemen Türkiye nerede? Şurada. Hemen Türkiye'yi seçtim. Play diyorum. Play dedim. Single player dedim. Evet. Şimdi bize bir lokasyon atacak arkadaşlar. Siz de göreceksiniz zaten. Evet, şu an burası neresi? Şimdi gerçekten zor. Yani şunu bir şöyle bir kapatalım. Şöyle etrafımıza bakalım. Dağ var. Bayır var. Şey, siteler. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle hemen şuraya doğru gidelim. Ne? Dur bir dakika, okul vardı. Okul, okul, okul. Geri git, geri git, geri git. Okula bakalım. Okulda isim yazıyor olabilir. Neredeydi okul? Okul şurasıydı herhalde. Şurada geride biraz daha. Ne okulu yazıyor orada? Hayır. Şöyle. Şöyle şuraya git. Buradan görünmüyor. Ağaçlıklar var. Şuraya şuraya gidelim. Evet. Şurada ne okulu yazıyor? Yakınlaş. Ne okulu, ne okulu? Yusuf Ziya Bey Anadolu Lisesi Erzurum Oltu. Evet. Erzurum Oltu'ymuş. Bulduk. Şöyle büyütüyorum. Erzurum, Erzurum, Erzurum. Şöyle hemen birazcık geri çıkayım. Evet, Erzurum. Oltu'yu da bulduk mu? Deng olacak arkadaşlar. Heh. Oltu'yu da buldum. Şu an yakınlaşıyorum az daha Oltu'nun arası içine. Oltu'dan bu Ziya Bey Anadolu Lisesi'ni bulacağız. Hemen şuradan bakalım. Oltu. Mehmet Akif değil. Heh, şurası. Guess dedim. Bakıyoruz. Evet. altı yüz altmış bir metreyle doğru bildik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gerçekten çok eğlenceli bir şey. Hemen diğer rounda geçelim. Şöyle hemen bakıyoruz. Evet. <clears throat> Burası neresi? Şimdi sanayi bölgesi var. Bozkurt kerestecilik. Ne yazıyor orada? <clears throat> Evet. Şey yazmıyor. Neden ona? İsim yazmıyor. Şöyle bir gidelim. Hemen şöyle. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Sesim şey oldu. Değişti bir anda. Orada ne yazıyor? Adres yok mu satıcım? Vallahi adres vermemiş arkadaşlar. Hemen şöyle az ileri gidelim. Şöyle git lan.
Heh. Evet, şöyle bakıyorum etrafa. Bir şey var mı? Yok, gözükmüyor. Allah Allah. Neresi ki burası acaba? Hemen şöyle geldik. Bakıyorum etrafa. Plakalar gözüküyor mu ki? Şöyle yakınlaşıyorum. Plakaları göstermiyor. Buraya sallayalım. Böyle sanayi bölgesi gibi bu, bu taraflar. En çok sanayi bölgesi ne tarafta var? Ee, ne taraf diyelim? Demin Erzurum verdi. Batıdan verdi. Şimdi doğudan bir yer seçsek. Şöyle mantıken. Şuraları bir yerleri seçsek. Quest dedim. Neresi? Evet, Antalya yüz elli iki kilometreyle şey yapmışız. Neyse, çok fazla oynamayacağım. Daha bir dünya sitemiz var. Onları da geçeceğim. Bu sitemiz böyleydi. Hemen aşağıdan linkine tıklayarak oynayabilirsiniz siz de. Link, ekleyeceğim linkleri. Hadi diğer sitemize geçelim. Ee, My doksan S T V diye bir yer. Şimdi T V'mizi açıyoruz. Burası nasıl bir şey? Burada eski tarihi şeyleri görüyorsunuz. Mesela şöyle sesini kısabiliyor muyuz? Şu an wall. Evet, sesini kıstım şöyle. Aşağıda mesela bin dokuz yüz doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz yılları var. Buradan mesela doksan dokuz yılına geçiyorum. Neler varmış? Kanalı değiştirdim. Evet, bu neymiş? Vallahi yazmıyor ne olduğu da. Reklamları da hemen çakmışlar vallahi. Reklam, böyle bir bilgisayar varmış doksan dokuz yılında. doksan ikiye gidelim. Evet, şuradan mesela ne varmış? Haberler. Menü diyorum. Ee, hemen şuradan ne diyeyim? beş mi diyeyim? Şöyle yok. Diyemedim. beş dedim. Bunu kapatıyorum ya. Burada herhalde bir şey yapamıyoruz. iki diyeyim. üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, bunu rakamlarla da değiştirebiliyorsunuz klavyenizdeki tuşlarıyla. Bunlar gel, şey YouTube görüntüleri. Adam almış öyle koymuş. Evet. Çok fazla bir özelliği yok. Sadece eğer iki bin yani bin dokuz yüz doksanlara gitmek isterseniz buradan bu siteden gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse, ben burayı çok fazla anlatmayacağım. Hadi gelin isterseniz bir diğer sitemize geçelim. Evet, bir diğer sitemiz jackson pollock nokta org. Şimdi şu an ekran bomboş. Mouse imlecimi getiriyorum. Ekranda mürekkepler çıkmaya başladı. Jackson Pollock'u tanıyorsunuzdur. Jackson Pollock şey, neden ona böyle karalama sanat yapan biri. Bizde karalama sanat ama onun için çok önemli bir eser. Şimdi hemen mouse'umu bir kere tıklıyorum. Renk değişiyor, görüyorsunuz. Şöyle renk basınca renkler değişiyor arkadaşlar. Hemen böyle böyle imzamızı atalım.
Hemen evet. Gördüğünüz üzere burası da böyle bir site. Burası hemen iki kere tıklayarak sayfayı sıfırlayabiliyorsunuz. Şöyle bir iki ve her tıklayışınızda da mouse yani şeyinizin, fırçanızın rengi değişiyor. Hemen mesela böyle çok fazla bir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Resmi sadece şöyle yapıp mesela resmi farklı kaydet deyip mesela ne diyor? Masa üstünde indir nokta P N G'yi kaydetti. Şunu şuradan kapatıyorum şimdi. En son bakarız ona. Şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum. Evet. Yani çok fazla mantığı yok arkadaşlar. Siz zaten anlamış olduğunuz üzere. Burayı da böyle geçiyorum. Eğer vakit geçirmek isteyenler bu siteye de girebilir. Bir diğer sitemiz ve son sitemiz arkadaşlar. quick draw nokta with google nokta com. Şimdi let's draw diyorum. Traktör diyor. Hemen. Şimdi bir traktör teker.
I see circle.
Sonra şöyle yapıyorum.
Or basketball. Or dumbbell.
Sonra şöyle.
Or wristwatch.
Burada size veren şeyleri çizmeye çalışıyorsunuz.
I see bicycle. Or helicopter.
Sonra şöyle.
Or motorbike. Or truck. Oh, I know, it's tractor.
Heh, evet, traktör. Aşağıdan bildi mesela. Ya şimdi buldozer çiz diyor sana diyor. Şöyle.
I see nose. Or potato.
Şöyle hemen buldozer çizelim.
Or pear. Or eraser. Or suitcase. I see dumbbell. Or binoculars.
Şöyle hemen ortasından.
Or megaphone. Or trombone.
Hemen.
I'm not sure what that is. I see flashlight. Or trumpet.
Bilemedi.
Sorry, I couldn't guess it.
Mesela biz çizemediğimiz için kadın bilemedi. Bilemediği için de biz kaybettik. Hemen şarka geçiyorum. Köpek balığı çiziyor. Şöyle.
I see line. Or arrow.
Hemen şöyle.
Or the Great Wall of China. Oh, I know, it's shark.
Hemen. Evet, bildi. Computer. Hemen çizelim. Computer en kolay iş.
I see party hat. Or bench. Oh, I know, it's computer.
Evet, gördüğünüz gibi bildi. Hemen monitörü çizdik. Map diyor. Şöyle Türkiye'yi çizelim.
I see boomerang. Or garden hose. Or baseball bat.
Evet.
Or bread. I see snake. Or mustache.
Şöyle, şöyle.
Or toothpaste. Or river. I see or brain.
Map bilsen karı.
Or dragon.
Map.
Or camouflage.
Map. Bilemedi.
Sorry, I couldn't guess it.
Pineapple. Grapefruit diye biliyorum. Şöyle yaptım.
I see circle. I see apple.
Şöyle.
Or cherry.
Apple.
Or blueberry. Or bottle cap.
Blueberry dedi. Bottle cap dedi.
I see onion.
Onion değil.
Or beet. Or pin. Or unicycle.
Şöyle hadi.
Or mosquito.
Ya da nasıl çizeyim?
I see alarm clock. Or drums. Or helicopter.
Hadi ama. Neyse.
Sorry, I couldn't guess it.
Mesela buradan bilemedi, bilemedi. Map'i falan bilemedi. Hemen mesela gördüğünüz üzere başkalarının çizdiğinde görebiliyorsunuz. Mesela map'i nasıl çizmişler? Şöyle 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 çizmişler. Buradan direkt de bu sitede vakit geçirebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bugünlük size videomuz bu kadardı. Site dedim yanlışlıkla. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için değerli. Yorumlarınızda da hangi videolar, hangi video tarzı istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Hemen şöyle resmimizi kaydettiğimizde bakalım. Hemen indir P N G'yi açıyorum.
Mesela nasıl bir resim kaydetmişiz? Hani o Jackson Pollock'ta. Evet. Gördüğünüz üzere resim, çizdiğimiz resmi kaydedebiliyoruz. Neyse, hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay.